Bu bizim zamanımız. Önemli olan bu saate kadar. Stüdyoda Oleg Borisov. Merhaba. Odesa yine Rus insansız hava araçlarının yoğun saldırısı altında. Yerel yetkililerin bildirdiğine göre şehirde gece meydana gelen saldırıda 7 kişi yaralandı. Enerji altyapı tesisinde yangın çıktı. İdari bina, çevredeki ev ve araçlarda hasar meydana geldi. Kurtarma ekipleri yangını söndürdü. 8 yaralı, aralarında 2 çocuk da var. Rusya, Donetsk bölgesindeki Slavyansk'a hava saldırısı düzenledi. 11 apartman ve 35 müstakil evin yanı sıra dükkanlar ve araçlar da hasar gördü. Vurulan yerlerde yangınlar çıktı. Kurtarma ekipleri 3 yangın noktasını söndürdü. Patlamalar sabahın erken saatlerinden itibaren Herson'da duyuldu. Orada Rus saldırısı sonucu 4 kişi yaralandı. Bölge askeri idaresinin bildirdiğine göre yaralıların beyin sarsıntısı, patlama ve kafa travmaları var. Ayrıca akşamki bombardımanda yaralanan 6 yaşındaki bir kız çocuğunun hastanede hayatını kaybettiği de öğrenildi. Dün Rusya Federasyonu'nun Krivoy Rog'a düzenlediği füze saldırısı sonucu yaralananların sayısı 6'ya yükseldi. Bunu şehir başkanı Yuri Vilkul bildirdi. Onun sözlerine göre yaralılar arasında 3 yaşında bir kız çocuğu da var. Rusların hedef aldığı idari binanın yanı sıra 15 apartman dairesi ve 29 müstakil ev, bir okul, doğalgaz hattı, bir mağaza, garajlar ve arabalar da hasar gördü. Ancak Dnipropetrovsk bölgesine yönelik bombardımanlar bununla bitmedi. Rus ordusu akşamdan itibaren Nikopol bölgesini ağır topçu ateşiyle vurdu. İki müstakil ev, doğalgaz hattı ve bir araç hasar gördü. Bir kadın yaralandı. Bölgedeki Sinelnikovski ilçesi ise insansız hava araçlarının saldırısına uğradı. Bir müstakil ev tamamen yıkıldı, 11 ev daha hasar gördü. Rusya, Perşembeye bağlayan gece Ukrayna'ya 2 İskender Mal balistik füzesi ve 138 insansız hava aracı fırlattı. Bunların yaklaşık 85'i Şahid tipi insansız hava aracıydı diye bildirdi Ukrayna Hava Kuvvetleri. Ukrayna Hava Savunma Güçleri ülkenin kuzeyinde, güneyinde ve doğusunda farklı tiplerde 114 İHA'yı etkisiz hale getirdi. Füze ve dronların 14 farklı noktaya isabet ettiği tespit edildi. Bugün Ukrayna'da Füze Kuvvetleri ve Topçuluk Günü kutlanıyor. Başkan Zelenski her gün Ukrayna mevzilerini koruyan ve hayatlarını riske atan tüm askerlere tebriklerini iletti. Zelenski'ye göre bu zor ama son derece önemli bir görev. Topçularımız ve füze birliklerimiz saldırılar düzenliyor, düşmanı zayıflatıyor ve piyadeyi koruyor. Onların çalışması düşmanın ilerlemesini durdurmamıza ve hayat kurtarmamıza olanak sağlıyor. Silah arkadaşlarıdır. Her isabetli atış insanlarımız için bir tehlikenin eksilmesi demektir. Volodymyr Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Telegram'da.
Rusya, Perşembeye bağlayan gece Ukrayna'ya 2 İskender mal balistik füzesi ve 138 drone fırlattı. Yaklaşık 85'i. Bunlardan 5'i Şahid tipi insansız hava aracıydı diye bildirdi Ukrayna Hava Kuvvetleri. Ukrayna Hava Savunma Güçleri ülkenin kuzeyinden, güneyinden ve doğusundan gelen 114 hedefi etkisiz hale getirdi. Füze ve insansız hava araçlarının 14 farklı noktaya isabet ettiği tespit edildi. Ayrıca Ukrayna'nın enerji altyapısına yönelik saldırılara moratoryum getirilmesi de gündemde. En azından kış sonuna kadar. Bu teklifi Emmanuel Macron sundu. Şu anda 3 günlük resmi ziyaret için Pekin'de bulunuyor. Fransa Cumhurbaşkanı Çin lideri Xi Jinping ile de bir araya geldi. Emmanuel Macron, Çin'i Ukrayna'da kalıcı ve adil bir barış için çalışmaya çağırıyor. Böylece savaş nihayet sona ersin ve bir daha tekrarlanmasın. Umarım Çin en azından Ukrayna'da ateşkes sağlanması için çağrımıza ve çabalarımıza katılır. Bu da kritik altyapı tesislerine yönelik saldırılara moratoryum şeklinde olabilir. Bu özellikle kış aylarında çok önemli çünkü sivil altyapı, özellikle de enerji altyapısı hala Rus saldırılarının hedefinde. Ama daha geniş anlamda adil ve kalıcı bir barışa ulaşmak için birlikte çalışmalıyız. Uluslararası hukuka saygı gösteren bir barış. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ise Pekin'in tüm taraflar için kabul edilebilir bir Ukrayna barış anlaşmasını desteklediğini belirtti. O, Rusya ve Ukrayna'nın diyalog ve müzakereler yoluyla adil ve sağlam bir barışa ulaşacaklarını umduğunu ifade etti. Bu arada Kiev ile Washington arasındaki bir sonraki müzakere turunun bugün yapılması bekleniyor. Miami'de Steve Witkoff ve Jared Kushner, Ukrayna'nın baş müzakerecisi Rustem Umerov ile bir araya gelerek sözde Trump barış planını görüşmeye devam edecekler. Buna Ukrayna'nın ABD Büyükelçisi Olga Stefanishina, Amerikan Senatosu'nda basınla yaptığı görüşmede bildirdi. O, müzakerelerde henüz çok fazla ilerleme kaydedilmediğini ancak sürecin devam ettiğini ekledi.
Ukrayna sonuca odaklanmış durumda. Ukrayna, adil ve kalıcı bir barışla ilgileniyor. Amerikan tarafıyla potansiyel anlaşmalar konusunda müzakerelere epey zaman harcadık. Rusya'dan vaat beklemenize gerek yok. Rusya zaten yeterince savaş suçu işledi. Alaska'daki müzakerelerde başarısız oldular. Budapeşte'deki müzakerelerde başarısız oldular. 28 maddelik barış planını müzakere edemediler. Ukrayna'nın ABD Büyükelçisi Olga Stefanişina. İçinde.
Donald Trump ise Ukrayna ile Rusya'nın daha önce barış anlaşması imzalama fırsatına sahip olduğunu ancak bundan yararlanmadığını belirtti. Bunu Beyaz Saray'daki bir briefingde söyledi. ABD Başkanı savaşı önlenebilir bir trajedi olarak gördüğünü vurguladı. Trump ayrıca Witkoff ve Putin'in Moskova'daki görüşmesini de yorumladı.
Bu hiç başlamaması gereken bir savaştı. Bu korkunç bir ses. Putin, Jared Kushner ve Steve Witkoff ile iyi bir görüşme yaptı. Bu görüşmenin nasıl sonuçlandığını size söyleyemem çünkü bilirsiniz tango için iki kişi gerekir. Tıpkı Ukrayna örneğinde olduğu gibi. Sanırım onlarla birlikte oldukça iyi bir iş çıkardık.
Birleşik Krallık ve Norveç, Birleşik Deniz Kuvvetleri'nin kurulmasını öngören tarihi bir savunma paktı imzalamaya hazırlanıyor. Bu girişimin ana hedefi Kuzey Atlantik'teki Rus denizaltılarını izlemek olacak. Ve The Independent'ın bildirdiğine göre kritik denizaltı altyapısını korumakta amaçlanıyor. Pakt, Norveç Direniş Hareketi'nin kullandığı İskoç adalarındaki bir üssün adını taşıyan Luna House Anlaşması olarak adlandırıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında. Şunu da belirtmek isterim ki, İngiltere Savunma Bakanlığı'nın verilerine göre son 2 yılda Birleşik Krallık yakınlarındaki sularda Rus gemilerinin faaliyeti %30 arttı. Rusya gönderiyor. Kaçırılan Ukraynalı çocukları Belarus ve Kuzey Kore'deki askeri kamplara gönderiyor. Bunu Bölgesel İnsan Hakları Merkezi uzmanı Ekaterina Rashevskaya, ABD Senatosu'ndaki oturumlar sırasında açıkladı. Onun sözlerine göre küçük Ukraynalıların askeri eğitime tabi tutulduğu ve Ruslaştırıldığı 165 böyle kampın belgelendiği belirtildi. Bu tür kamplar geçici olarak işgal edilen bölgelerde de bulunuyor. Rusya'da, Belarus'ta ve Kuzey Kore'de. Bu fotoğrafta geçici olarak işgal edilen Donetsk bölgesinden 12 yaşındaki Mihail var. Ve bu da Simferopol'den 16 yaşındaki Liza. Onları evlerinden 9000 kilometre uzakta Kuzey Kore'deki bir kampa gönderdiler. Bu kampta çocuklar Japon militaristlerini yok etmeyi öğreniyor ve 1968 yılında ABD'nin Pueblo gemisine saldırarak 9 Amerikan askerini öldürüp yaralayan Koreli gazilerle buluşuyorlar. BM Genel Kurulu Rusya'dan yasa dışı olarak sınır dışı edilen tüm Ukraynalı çocukları derhal geri göndermesini talep ediyor. İlgili karar tasarısı bir gün önce çoğunluk oyuyla kabul edildi. Kararda çocukların aileleriyle birlikte yer değiştirmesi ve eğlendirilmesi uygulamasının devamının kabul edilemez olduğu vurgulanıyor. Belgeyi 91 ülke destekledi. Aralarında Rusya Federasyonu, Belarus ve İran'ın da bulunduğu 12 ülke ise aleyhte oy kullandı. Litvanya, ülkenin hava sahasını düzenli olarak ihlal eden meteoroloji balonları nedeniyle Belarus'a protesto notası verdi. Dün hava tehdidi nedeniyle Vilnius Havalimanı tekrar faaliyetlerini durdurdu. Bunun yanı sıra Belarus kasıtlı olarak Litvanya kamyonlarını engelliyor ve uluslararası taşımacılığa mani oluyor. Litvanya Dışişleri Bakanlığı, Belarus'tan hava sahası ve devlet sınırı üzerinde derhal kontrol önlemleri almasını talep ediyor.
Bu uluslararası hukukun ağır ihlalleri nedeniyle Litvanya, uygun yasal önlemleri alma, Belarus'tan uğranılan zararın tazminini talep etme ve ulusal, Avrupa ya da uluslararası düzeyde başka karşılıklar verme hakkını saklı tutar. Litvanya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında.